Merhaba arkadaşlar, ben Mert Feş. Şimdi sizlerle birlikte dünyaca ünlü sihirbazı seyrediyoruz. Dünyaca ünlü gerçekten. O da galiba. İşte bakın sihirbaz. Sihirbazın bak. Yani öyle alır. Oo, iyi yapıyor. Arkadaşlar bir aralığı vardı. Sonra videoyu biraz durdurdular. Ondan sonra yenisini yaptılar, koydular. Sonra işte onun yokmuş dediler. Şu normal kapılar gibi işte bizim, şimdiki bizim kullandığımız.
I don't have a case to protect my phone because I have this feature called Jello Mode. Check it out. Work in progress. Jello!
Arkadaşlar bir üstündeki her şeyi çıkarılsaydı yani. Vallahi. Nasıl çıkardı üzerindekileri? Adam atacağı zaman hemen üzerindeki çıkarıyor. Kutu olacaktı ha. <laughs>
My phone!
Arkadaşlar bu sefer sihirbazlık yapamadı.
Dude, wrong car. Just making some coffee.
Arkadaşlar bu istediği her şeyi yapar ya. Buradan gelen kaptan her şeyi alır kaçar.
Double tap the pumpkin in 3, 2, 1. But I've always wanted to jump on a waterbed.
Arkadaşlar bilgisayarın içi boştu.
Magazine shopping. Oh, that's cool. Oh, nice. What? Whoa! You kick a soccer ball just right. You get a puppy. Lego. Yellow. 1 second. Oh, I won. Here we go.
Aa, şurada bir yer vardı.
Save up enough money.
Göstermediler o yeri. Şuraya geçiyordu dümdüz. Sen arkasından bilgisayar kalır. Ama arkadaşlar şöyle yaptılar. Oraya götürdüler. Yani videoyu kesiyorlar ya o anlam. Vura vurarak olsaydı ben de yapardım. Ama
Being a tourist makes me hungry.
yok yok. Yaksana sana zahmet ya. Vallahi da yaktı. Sigaramı. Allah yak. <laughs> Sigaramı arkadaşlar çok görüyorum. Yok. O bomba. Yok koçum. Aferin.
This is how I double my money. Might be illegal.
Arkadaşlar bunu yapacağımı biliyorum.
Pumpkin pie. Happy Halloween.
Restoranda bunu yaparsın yersin yani.
This is our stop. Check out my aquarium. Here. Okay, ready? Okay. Here we go. Ah!
That's green.
Boya vardı.
Oh, I'm late to dinner. Ah! Pillow fight.
Arkadaşlar televizyon arkası boş hemen gitti. O hala Prime'da. Hala Prime.
Water balloon fight.
Program. Öyle bir uzatıcı vardı. Oraya bir şey attı, hemen hızlıca oldu. Ben bundan anlıyorum.
Up, up, and away.
Bunu bir tane iple sağlandırdı biri yukarıdan.
Man, I love Easter candy.
<laughs> Arkadaşlar o montajdı.
Test two.
O gerçek. Orada beyaz bir şey koydular.
That's a sweet looking sky today.
Orada tutma yeri vardı. Onu da alıp kopardılar, sonra çektiler.
That's a tasty cloud.
Bu robot işte. Ya. Adam cips yedi lan.
Whoa, what's going on? Whoa, too high! Too high!
Dad, can you take a spin for us?
İpi çektiler onu.
That's perfect. Oh, no! I'm just kidding. You're a hot dog.
Arkadaşlar dünyanın en iyi sihirbazı. Gerçekten de dünyanın en iyi sihirbazı demek de haklıymışım arkadaşlar. Vallahi ben bunu bilmiyordum yani. <laughs> Uydurdum. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve bay bay. Görüşürüz ve bay bay.